Çıkarıyorum maskeyi ve videoları izlemeye başlıyoruz arkadaşlar.
I'ma light this shit up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere söz verdiğim gibi sonunda çok beklediğiniz video. O gün bugün işte. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bana çektiğiniz editleri izleyeceğiz. Böyle mi izleyeceğiz? Tabii ki de hayır. Biraz şey olsun diye böyle açtım. Şimdi size yüzümü göstereceğim. Ya oğlum sanki benim hiç yüzümü görmediniz.
Arkadaşlar şimdi demiştim ki bana yaptığınız videoları izleyeceğim. Çok uzun süredir beklettim zaten. Hazırsanız videolarda başlayalım. Zaten hepsini ben tek tek açtım buradan. <clears throat> İlk videoyla başlayalım. Tamam mı? Sizleri çok seviyorum demiş. 20-30 dakika. Aynen. Aynen video 10 dakika olacak. Ben bunu 30 dakika izlesem ooo. Ne oluyor? Ne oluyor? Kız benim için düşüyor. Kız benim için düşüyor. Mükemmel bir şey bu. Bir daha açacağım. Hoşuma gitti. Beğenme emojisi çıkmıyor. Beğenemiyorum vallahi kardeşim. Artık sonra beğenirim. Eline sağlık. Kim yapmış görmedim. Bir şeye de tıklayamıyorum. YouTube Allah belanı. Heh. AresTv fan yapmış. Buradan hemen ona kalp atalım. WhatsApp emoji kalp. Al. Ne anlama gelir değil, direkt kalp. Attım arkadaşlar bu arada. Eline sağlık, gerçekten çok güzel yapmışsın. İkinci videoya geçiyorum. Bu arada en beğendiğim videoları <clears throat> videonun sonuna koyacağım. Onu da izlemeyi unutmayın ha. Abone oldun mu? Oldum bence. Devam ediyorum ikinci. PKX'de RS abone veriyorum. Yoni profilini de takip edin arkadaşlar. AresTv 95 bakayım. Evet. Teşekkür ederiz. Kapatalım. Bu ne? Bu ne oğlum? Hera PKX'de belki gelir, Moonlight Net gelir. Evet PKX'de kesin gelir. AresTv bir tık geç gelebilir. Ya buradayım. Hadi bakalım.
Bu da gözükmüyor şu an. Kim yaptı gözük? Ah. Voleybol delisi yapmış. Kardeşim izliyorum. Bakalım beğenecek mi? Senden yaşlarca büyük. Yine de sevecek misin? Seni görmedi. Yine de sevecek misin? Seni tanımıyor bile. Yine de sevecek misin? Allah içim bir hoş oldu. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Kalbi yapıştırdım. Sana kalp. Tamam. Arkadaşlar yarın annemin doğum günü. Bu yorumlarda annemi gösteremeyeceğim. Ama bir doğum günü bu annenin doğum günü olsun. Bu arada 11 gün geçmiş. YT Ceren izliyorsan doğum günü kutlu olsun annenin. Sıradaki videoya geçiyorum.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli bir konu hakkında konuşmak için bu videoyu açtım. Zaten gönderimde de daha az önce paylaşmış.
Abla ne diyor? Neyse dur, kalp atak buna. Sen bizlere etiketlemiş ve diğer PKXD YouTuber'lar arkadaşlarıma öncelikle admin etiketleme sebebimi açıklayayım. Oyunda bulunan bildir tuş kesinlikle bir işe yaramıyor. Ya doğru diyor, hiçbir işe yaramıyor. Bir diğer husus şu ki PKXD'de pek takasının kaldırılması tarafındayım. Unuttum. Tarafındayım. Hiç bilmiyorum. Ama kalkmasın. Sıradakine geçiyorum.
Kameracı, yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek, düşmana çek, çek, dostuma çek, çek. Kamera.
Görünce hepsine dert denecek. Eline sağlık kardeş. Güzel. Kim yapmış? PKX'de İdil. Bayağı iyi olmuş. Kalp atmışım zaten. Bunu kim yaptı? Ya bug oluyor bak, izleyemiyorum videoları. Bu da güzel olmuş. Eline sağlık kardeşim. Buna da kalp atmışım.
Voleybol delisi. <laughs> Eline sağlık kardeşim. Sağda kalbimizi koyalım.
Yazlar Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım Submarina. Submarina. Yazlar
Alaaddin'e sihirli lambayı sattım kendime.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
1 2 3 diye sıralayacağım arkadaşlar. Birincisi en güzeli, ikincisi orta, üçüncüsü de güzel. Yani 1 2 3 güzel yani bunların hepsi de. Bakın. Bu güzel olmuş. Harbi diyorum güzel olmuş. İlgimi çekmedi, kız benim için yerden yere atıyor kendini. <laughs>
Aynen aynen. Aynen.
Ama bunu koymayacağım tabii ki de, daha güzelleri var. Eline sağlık bu arada kardeşim. AresTv fan. Hangisiydi? Geç. Geç. Bunu 3'e koymak istiyorum. Bu çok güzel. Bunu voleybol delisi mi yapmıştı? Evet. Ay, çok güzel. Gerçekten. Eline sağlık kardeşim.
Kameracı, yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek.
Bunu 2'ye koyuyorum. 3 2 dedik. Biri seçmedim lan. PKX'de Yasemin TV, zaten buna kalp atmışım. 11 like kalmış. Bayağı iyi. Elinize sağlık. Herkese gerçekten teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepiniz cansız ciğerimsiniz. Video 10 dakika oldu zaten, izlersiniz ya. Büyük ihtimal herkes izler diye düşünüyorum. Diğer videoda da görüşürüz arkadaşlar. Video fikirlerinizi de yoruma yazın. Çünkü benim aklıma bu aralar video fikri gelmiyor. 2-3 gün sonra ameliyat olacağım. Yayınlar aksayabilir, bir şey olabilir. Zaten düzeldikten sonra yayınlara devam. Ha bu arada bunu izlediğin günün akşamı yayındayız. Haberin olsun.
Kanal basacağız. Hadi ben gittim. Allah'a emanet ol. Bay bay.